Merhaba arkadaşlar, Net Eğitim Kurumları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir sorudan başlıyorum. Birinci soruda verilen eşkenar dik prizmanın görünümlerinden biri hangisi olamaz demiş. Şimdi gençler, Denizli'ye baktığımda bir yüzeyde iki tane ve dikey şekilde değil mi? Ama burada yüzeyleri kapattığım zaman herhangi bir yüzeyden baktığımda bir yüzeyde üst üste iki tane bu boyalı alandan göremezsiniz. O yüzden cevabımız Denizli'dir. İkinci soruya geçtim. İkinci soruda da bize e, dik silindirin ulaşabileceği, yani içine sığabileceği dik prizma hangisidir diyor. En ucuzu kaç T L, en ucuz kutu kaç T L'dir demek istemiş. Şimdi o zaman biz şöyle yapalım. Yüzey alanı dört yüz elli santimetre kare olan bir dik prizma vermiş, doğru mu? Ve bu dik prizmanın yüksekliği taban çapına eşitmiş. Tamam. Biz diyoruz ki yarı çapına R dedim. O zaman yüksekliği ne olur? iki R olur değil mi? Bizim çapımız iki R'ydi. O bedavadan bize formülleri de vermiş soruda, çok güzel. iki çarpı pi yerine üç yazıyorum. üç çarpı R çarpı H'ın yerine ne yazacağım? Yüksekliğin yerine iki R yazacağım. Çarpı iki R. Artı diyorum ki iki pi R kare, doğru mu? Taban alanları ekliyorum. iki çarpı pi'nin yerine üç yazdım, çarpı R kare. Şimdi şurası nedir? iki çarpı üç, altı kere iki, on iki R kare artı altı R kareden on sekiz R kare olarak bulunmuş olur. Bu da kaçmış? dört yüz elli santimetre kare. Şimdi R kareyi yalnız bırakmak için her tarafı on sekize böldüm. Hop hop gitti. R kare eşittir yirmi beş ise R eşittir beş olarak bulunmuş olur. Çok güzel. R eşittir beş ise bizim çapımız, yani iki R'miz eşittir ondur. Bakalım çapı sekiz. Bunun içine sığar mı? Sığmaz. Çapı altı. Sığar mı? Sığmaz. Çapı on. Çapı on. Güzel. Tamam, bunlara sığabilir. Ama yükseklik de lazım değil mi? Yüksekliğimiz de bir çapa eşitti. Yani on santim eşitti. Ama burası sekiz santim olarak verilmiş. Buna sığım işlemi yapamaz. O zaman bizim en ucuz kutumuz kaç T L'ymiş? on T L'lik olan mavi kutuymuş. Yüksekliği on beş. Gayet içine on santimlik bir silindir sığabilir. Şimdi üçüncüye geçtim. Üçüncü soruda bir e, öncelikle y eksenine göre yansıt demiş. Y eksenine göre yansıtmak demek şu eksen etrafında ters çevireceksiniz gençler. Ters çevireceğim. O zaman bu kısa kenar, yani iki santimlik olan taraf sağ tarafa geçecek. Bakayım iki santimlik mi? Hayır. Sağ taraftaki olan yer. Bakayım iki santimlik mi? Hayır. B ve C'de iki santimlik varmış. Burada sadece öteleme var. Ötelemede bunlar ters çevrilmez. Doğru mu? X eksenine göre tekrar ters çevrilme olmaz. Yani aynı yönde olmalı. Aynı yönde olan B şıkkı vardır. Dördüncü soru. Dördüncü soruya geçtim.
Ee, burada da bize ne vermiş? Boyalı bölgelerin, bölgelerin alanı iki üzeri on iki santimetre kare. Güzel. Boyalı bölgelerden kaç tane var toplam? sekiz tane var ve hepsi birbirine eş. sekiz tane var. Güzel. Her birinin kısa kenar uzunluğu kaçmış? iki üzeri üç. Tamam. Uzun kenarına da x diyeyim. Eşittir iki üzeri on ikiymiş. sekizi iki üzeri üç yazdığımda x'in çarpımı iki üzeri altı olur. iki üzeri altı çarpı x eşittir iki üzeri on iki olduğuna göre x eşittir iki üzeri altı olarak bulunmuş olur. Çok güzel. Bizim uzun kenarımız kaçmış o zaman? iki üzeri altı. Yani şurası. iki üzeri altı. Bize diyor ki boyanmadan kalan bölgenin alanı. Uzun kenar iki üzeri altı olduğuna göre kısa kenarla uzun kenarı çarpalım. iki üzeri üç çarpı iki üzeri altı. Bu da bize iki üzeri dokuz cevabını verecektir. Beşinci soruya geçtim. Beşinci soruda bize eşleştirme vermiş ve bu eşleştirmeleri sadeleştirerek bulmamız gerekir. Öncelikle şurayı bir sadeleştirelim. X kare artı dört x artı dört neyin karesidir dersem x artı ikinin karesi olduğunu biliriz. X artı ikinin karesi. X kare eksi dört, iki kare farkından x eksi iki çarpı x artı iki. Şu x artı iki ile x artı ikinin bir tanesi gitti ve x artı iki bölü x eksi ikiden bizim çarpanımızı bulduk. Daha sonra burada şurada şöyle bir işlem yapalım biz. Her tarafı iki parantezine aldığımızda x kare artı x bölü iki parantezinde x artı bir. İkiler gitti. X kare artı x'i ben x parantezine alırsam x parantezine aldım. X artı bir kaldı. Bu x artı bir ile x artı bir birbirini götürdü ve x kaldı. Demek ki bu da x eşleştiğine göre üçüncü seçeneğimizde ikiye eşleşir. Ee, doğru cevabımız Adana. Alt, altıncı soruya geldim. Bir doğru parçası vermiş ve bunun kenar uzunluğu kök yirmi santim olan karelerden en fazla kaç tanesi birer kenarları ortak olacak şekilde yerleştirilebilir? En fazla kaç tanesi demiş. Demek ki bir yaklaşık değer söz konusu diyebiliriz. Bir kenar uzunluğu kök on iki santim olan, yani biz buna ne diyebiliriz? iki kök üç diyebiliriz. Kaç tane karemiz var burada toplam? on iki tane karemiz var. Çizdiğimiz zaman demek ki her birinin kenar uzunluğu iki kök üç olduğuna göre on iki çarpı iki kök üç bu da eşittir yirmi dört kök üç. Bu yirmi dört kök üçü ben neye böleceğim? Kök yirmiye böleceğim değil mi? Bir kenar uzunluğu kök yirmi santimdi çünkü. Şimdi <clears throat> şu uzunluk yirmi dört kök üç olduğuna göre yirmi dört kök üç bölü kök yirmi nasıl yazarız kök yirmi gençler? Tabii ki iki kök beş olarak yazabiliriz. yirmi dört ile iki sadeleşti ve on iki. on iki kök üç bölü kök beş. Biz payda da kök beş istemeyiz. Köklü bir ifade istemeyiz. O zaman kök beş ile genişletiyorum. Kök beş ile genişlettiğimde on iki kök on beş bölü beş olarak bulmuş oldum. Kök on beşin yaklaşık değeri dörttür. Kök on altıya yakın olduğu için on iki çarpı dört kırk sekiz. kırk sekiz bölü beş olarak bulmuş oldum. kırk sekiz bölü beşin <clears throat> kırk sekiz bölü beşin neye yakın olduğunu biliriz biz. sekiz kere beş dokuz. dokuza yakın bir değerdir değil mi? dokuz kere beş kırk beş. Yani on olursa elliyi aşmak zorundayız ama burası kırk sekiz, elliyi aşamadığı için on olmaz. beşin en büyük katı kırk sekize yakın olarak dokuz olarak verilmiş olur. Soru yedi. <clears throat> Soru yedide bize bazı bilgiler vermiş ve bunlara göre hangisi bu şıkkın sütun grafiğidir demiş. Ekim ayında satılan telefonların yarısı A markadır. Bakalım A marka maviydi. Şimdi D şıkkından başlıyorum. Yine şıklı sorularda D şıkkından başlıyoruz. Dediğim gibi C'ye bakalım üç birim. Kırmızıya bakalım. Yani B'ye kaç birim? beş birim. Burası üç. Ve maviye baktığımızda mavide sekiz birim çıkmakta. Demek ki bunların toplamı on altı. on altının yarısı sekiz. A'yı sağlıyor. Güzel. Ee, A markası tüm telefonların yarısıdır. Kasım ayında satılan B marka telefon sayısı A markadan az, C markadan fazladır. Doğru. B A'dan az, C'den fazla. Bu da doğru. Bu da doğru dedik. Şimdi Aralık ayında satılan C marka telefon sayısı, C marka telefon sayısı A marka ile B marka telefon sayılarının farkına eşitmiş. Bunların farkı üç birim. Bunun toplam uzunluğu üç birim. Evet. Bunların farkı bunun uzunluğuna eşittir. Cevabımız deniz olarak buluruz. sekizinci sorumuz. sekizinci soruda dağılım vermiş, oy dağılımları ve buna göre uygun hangisi olabilir demekte. Aysu altmış derece, Behçet kırk beş derece ve Ceylan yüz yirmi derece. Davut'a kaç derece kalır? Toplam üç yüz altmış beş derece olacağı için yüz otuz beş derecede Davut'a kalır. Hangisi olabilir diyor. Şimdi öncelikle şunu bulabiliriz gençler. üç yüz altmış derecede üç yüz altmış derecede Aysu'nunki altmış derece. Yani oyların bir bölü altısı Aysu'ya kayıyor. Şimdi Ceylan'ınki üç yüz altmış derecede yüz yirmi derece ise oyların bir bölü üçü Ceylan'a kayar. kırk beş üç yüz altmış derecenin bir bölü sekizidir. O zaman oyların bir bölü sekizi Behçet'e kayıyor. yüz otuz beş oyların bir <clears throat> üç bölü üç bölü sekizidir. Oyların üç bölü sekizi Davut'a kayıyor. Buradan bakalım. Şimdi Ceylan'a bakalım. Ceylan sayısı seksendir. Toplam sayının bir bölü üçü olacaktı. Hemen sayıyoruz. kırk, otuz, yetmiş, seksen, yüz elli, doksan, yüz kırk, yüz kırk, seksen bölü iki yüz kırk eşittir bir bölü üçtür. A şıkkı sağlamakta. B şıkkına bakayım. B şıkkına baktığımda Ceylan yüz. Demek ki bunların toplamı üç yüz olmak zorunda değil mi? bir bölü üç sağlamak için yüz artı yüz seksen, iki yüz seksen ve üç yüz kırk, burası üç yüz aşıyor. Demek ki Bolu olamaz. Daha sonra Ceylan'a yine bakıyorum. Toplamı kaç olmalı? altmışın üç katı olmalı. Yani yüz seksen olmalı. Evet, buranın toplam oy sayısı yüz seksen. Ceylan'a tekrar baktım. Ne olmalı diyoruz? seksenin üç katı iki yüz kırk olmalı. Bakalım seksen, yüz yirmi, iki yüz, iki yüz doksan, iki yüz kırkı aşan bir sayı var. Demek ki ya Adana ya Ceyhan diyoruz. Ben burada neye bakalım? Ceylan'ın sayısı Aysu'nun sayısının iki katı olmalı değil mi? seksen kırkın iki katı, altmış otuzun iki katı. Bu ikisi sağlamakta. Ben Behçet'e bakıyorum. Behçet üç yüz altmış derecenin bir bölü sekiziydi. Yani toplam sayısının bir bölü sekiz olmalı. Buranın toplam sayısı kaçtı gençler? <clears throat> iki yüz kırkta iki yüz kırkın bir bölü sekize otuzdur. Bu Behçet sağlamakta ve <clears throat> buradaki Behçet'e bakıyoruz. Behçet bakalım tüm sayıların bir bölü sekizini sağlıyor mu, sağlamıyor mu? altmış, yüz yirmi, toplam yüz seksen, otuz, otuz, yüz seksenin bir bölü sekizi midir? Hayır. otuz, yüz seksenin bir bölü altısıdır. O zaman Ceyhan deledik. Cevabımız Adana olarak çıktı. Soru dokuz. Soru dokuzda en üst bölmeye on iki santimetrelik, ikinci bölmeye yirmi dört santimetrelik bir kenar uzunlukları olan küpler yerleştirilmekte ve üçüncüye de küp yerleştirilmek isteniyor ve hiç boşluk kalmayacak şekilde. Hiç boşluk kalmayacak şekilde diyorsa, buraya on iki santimetrelik, buraya yirmi dört santimetrelik parçalar yerleştiriliyorsa demek ki buraya da on iki ve yirmi dördün katıyla alakalı bir şeyler yerleştirilmeli diyoruz. O zaman on iki ile yirmi dördün ben o kökünü alırsam ikisi birbirinin katı olduğu için büyük olanı seçiyorum. Büyük olan bizim ekokumuzdur. Yani yirmi dörttür. yirmi dördü seçtim. Demek ki yirmi dördün katı olan bir uzunluk olmalı diyoruz. üç yüz yirmi ile üç yüz ellinin arasında yirminin yirmi dördün katı olan bir sayı nedir derse bu bize üç yüz otuz altıyı vermeli. üç yüz otuz altı. üç yüz otuz altı bir yirmi dördün katıdır. Sonra şıklara iniyorsunuz. Şıklarda hangi sayı üç yüz otuz altının katıysa cevabımız odur. üç yüz otuz altıya tam bölünen sadece yirmi sekiz vardır aralarında, cevabımız Adana olarak belirlenmekte. Soru on.
Soru onda bize şöyle diyor. Aytül çarkları çevirince çarklar aynı sayılarda, Aykut'ta ise farklı sayılarda duruyormuş ve bu sayıların çarpımı en çok kaçtır? En çok kaçtır diyorsa en büyük sayıları seçeceğiz. Ee, <clears throat> sayılar aynı ise o sayının karesi, farklı ise küçük sayı taban, büyük sayı kuvvet olacak şekilde. Şimdi Aytül çevirsin. En büyük sayıları seçiyorum. Aynıysa eksi beşi eksi beş seçerim, değil mi? Eksi beşin karesini aldık. Birinci özellikten. Bu da eşittir yirmi beştir. Daha sonra Aykut çevirsin. Farklı sayılar gelsin. Aykut'ta ise ne gelsin? En büyük sayılarımız nelerdir? beş ve dört vardır. Doğru mu? Hı. beş, eksi beş ve dört. Farklı sayıları seçeceğim için en büyük sayıları seçiyorum. Küçük olan eksi beş, büyük olan dörttür. O zaman eksi beş üzeri dört olarak yazarız. Bu sayıların ikisinin çarpımı nedir? Üstleri çift olduğu için tabanlar pozitife dönüş sağlar. beşin karesi çarpı beş üzeri dört. Bu da eşittir beş üzeri altı olarak sonuca bağlanır.